Kitap okumayı çok seviyorum. Ee, Bir sürü topladığım paralarla kitaplar alıp okumayı seviyorum. Ee, okuduğum kitapların özetlerini de çıkarmayı seviyorum. Kitap okurken müzik dinlemek daha çok heyecanımı arttırıyor ve kitap okumamı daha çok sağlıyor.
Kitap okuyunca yeni bilgiler öğreniyorum. Bu hoşuma gidiyor. Daha çok tarihle alakalı kitaplar okumayı seviyorum. Ee, Yani tarihi bilmek hoşuma gidiyor. Okuma saati güzel bir şey yani. Yani okum, kitap okuyunca e, sanki böyle yeni diyarlara gider gibi oluyorum.
E, kitap okuma etkinliği biz aslında okulumuz açıldığından beri e, kitap okumayı özendirmek için çalışmalar yapıyoruz. E, geçmiş yıllarda haftanın kitap kurdu öğrencisini seçip her sınıfta, her kademede her hafta ödüller veriyorduk ya da aylık ödüller veriyorduk. E, ve hep müzikli okuma yapıyoruz. E, bu da gerçekten sanki o kitabın e, bir kahramanıymışsın hissi veriyor kitap okurken. Yani okumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü günümüzde e, özellikle gençlerimiz düşünmeden hareket ediyorlar. Ama düşünme becerisini en çok geliştiren bence kitap okumadır. Bu yüzden e, çocuklarımızın daha sağlıklı düşünebilmesi için artı biz onları L G S'ye hazırlıyoruz. E, ve L G S'de tamamen okuduğunu anlama üzerine sorular var. O yüzden çok önemsiyoruz ve çocuklarımıza kitap okumayı özendiriyoruz.